bin dokuz yüz birde Akdeniz'in derinliklerinden gizemli bir parça çıkarıldı. Paslı, karmaşık ama sıradan değil. Yıllarca kimse ne işe yaradığını anlayamadı. Sonra fark ettiler. Bu gezegenlerin hareketlerini hesaplayan antik bir mekanizmaydı. Antikythera düzeneği, iki bin yıl öncesine ait bir tür bilgisayar. Ama bu kadar hassas bir teknoloji o dönemde nasıl yapılmış olabilir? Bununla da kalmıyor. Antik çağlardan kalma başka yapılar, objeler ve çizimler de modern bilimin sınırlarını zorlayacak derecede gelişmiş görünüyor. Zamanın çok ötesinde bu bilgiler gerçekten atalarımızın mıydı? Yoksa kaybolmuş bir uygarlığın geriye kalan sessiz fısıltıları mı? Günümüzde Yunanistan'ın Atina kentindeki Ulusal Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Antikythera düzeneği belki de unutulmuş bir geçmişin bugüne ulaşabilmiş tek tanığıdır.